Evet arkadaşlar, bir saniye ayırdım ama siz bu videoyu daha geç göreceksiniz. Ben hemen şey yaptım. Yükledim bu arada. Yükleniyor yani. Makyajımı silme zamanı arkadaşlar. Kendimi çok beğendim. Ama makyaj silme zamanı. Çok sade bir makyaj oldu. O yüzden çok beğendim. Ee, arkadaşlar şu Nivea'nın yeni çıkan köpüğü var ya, onunla yıkıyoruz yüzümüzü bu makyaj için. Evet, bu şekilde. Alalım. Elim sim olmuş tabii ki de. Evet. Yeni geldi. O yüzden çok güzel. Gerçekten kokusu da çok güzel. Dın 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 dın. Bakın sese geliyor mu acaba? Hmm. Hmm. Ne vardı? Krem vardı, fondöten vardı, rimel vardı, far vardı, ruj vardı. Hepsinden az az ama. <laughs> Yani ee, şey arkadaşlar, makyajı geçirmek için de bunu kullanıyorum. Şu köpüğüm hala bitmedi. Bitse bir yenisini alsam. Şu kadar hala dayanıyor ya. Şunun pembesi. Bakım videosunda görebilirsiniz. Silelim artık. Dalin de vardı. Keşke Dalin de alsaydım. Tablet ıslandı. Silelim, silelim. Na, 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 na. Aa, güzelce siliyoruz. Ah. Ama benim en beğendiğim şu C C krem. Kore bir de. Kore'yi çok seviyorum.
Oh, bebek gibi oldu. Tabletimizde yani size de siliyoruz, size. Size. Sizi de siliyoruz. Sildik. Evet, güzel oldu. Uy, what? Heh, iyi. Birden kapandı zannettim de. Bu şekilde. Şu çok güzel kaldı bu arada rujunun. Geçti ama arkadaşlar. Çok güzel. Ah, aa bir de krem sürmeyi unutuyordum. Hmm. Bir de dişlerimi fırçalasam çok iyi olur. Hadi hemen gidelim o zaman. Ama ana bugün arka sokaklar var. İzleyeceğim hemen. Pırp. Oturma odasına gidip izleyeceğim ama ilk önce dişlerimi fırçalayacağım. Efendim baba. Tamam, geliyorum. Babam çağırdı çay için sanırım. Hadi gidelim. Bakın. Simay uyuyor da. Arkadaşlar. Tek kaldık. O yüzden süper. Dışarı. Oh boy minute. B B B. Bu sefer bunu kullanmak istiyorum. Mavisinden. Normalde biliyorsunuz ki bunu kullanıyorum. Bu sefer bunu kullanacağım. Az kalmış. Bu da iyi. Bak şimdi size bu köpeği, köpeği diyorum ya. Köpeği göstereceğim. Ya bakın, bakın şu kadar, şu kadar ama bir günlük benim şeyime yetiyor, iki günlük falan. Dalimiz az kalmış. Ama daha çok dayanır. Diş fırçamız. Ve dişimizi fırçalamaya başlayalım. Yakıyor. Hmm.
Vah, oldu, oldu. Ruj varsa ruju daha çok iyi temizledim sanırım. Oo, birazcık parlaklık görünüyor. Neyse. Size dişlerinizi fırçalayın arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Zaten çoğunuz fırçalıyorsunuzdur. Şimdi bakım kremi yapıp gidiyoruz. Ve şunu alalım. Haydi go. Odamıza koşuyoruz. üç, iki. Odamıza geldik arkadaşlar. Hemen bitireyim videomuzu. Arka sokaklara koşacağım. E şu da krem işte. İlk önce bunu süreceğim. Ay kablo ayağım. İlk önce böyle bir süreyim. <laughs> Nasıl görünüyor, çok komik değil mi? Neyse, kendimi rezil etmeyeyim artık. Şöyle. Neyse. Güzel davranalım. İki ay sonra benim doğum günüm. Ta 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 ta. Sanırım. Aynen, sanırım da değil bize. Yani bana kedi alınıyor. Bir tişört. Yay. Şöyle kuzenimi de alınıyor. Eminim ki bu videoyu izliyorsundur. Yayalım ilk önce arkadaşlar. Selamlar bu arada. İyice yayıldığını inanıyorum. Ve stok kremimizi sürüyoruz. Oh my minute.
Bir, bir, bir. Böyle yatarken falan uygulanırsa bebek gibi oluyorsunuz. Ben çok seviyorum o yüzden. Bebek gibi yiyorsun. Sivilcelerin yerine uyguluyorum. Zaten öyle yapılıyor. Şöyle. Böyle buralarda bazen var. O yüzden ben de şöyle dağıtıyorum. İyice dağıtalım. Hmm, şuralarda çıkmaya başladı. Evet. Şunları da şöyle. Heh. Birazcık da elime ve tamam. Su krem elime. Nivea elime. Hı. Arkadaşlar bakın bunu ben sanırım beşinci ya da dördüncü sınıfta yapmıştım. Arzu Türker, Simay Miray. En büyükten en küçüğe doğru sıraladım. Yer yetmedi. Bu da hamurdan yapılmıştı şöyle. Değişik bir hamur. Kil miydi ne? Öyle bir şeydi. Böyle. Canım ailem yazmıştım. Yani ee, güzel bir şey olmuş. İyi ki denemişim. Resim dersinde yaptık bu arada. Ödüm koptu. Ödüm koptu. Düştünüz. Düştünüz, ödüm koptu ya. Tablet düştü. Sonra başka şey anlıyorsunuz. Yani zirvede falan neyse. Tablet düştü, ödüm koptu. Geliyorum. Hı. Şu hemen şu Nivea'nın şeyini de süreyim. Şu zaten bunu herkes biliyordur. Lip balm. Az kaldı, alacağım. Daha bitti. <laughs> Dudağımı kurutsaydım. Çay içeceğim. Niye bunu sürüyorum ki? Neyse, video tam olsun diye. Nasıl böyle? Ve tadam, hazırım. Evet, bu da on iki dakika olmuş valla, baktım. Makyajdan daha çok olmuş. Size öpüyorum. Like, abone biliyorsunuz. Hadi bay bay. Ben kaçar arka sokakları izlemeye. Boom.